Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Batuhan. Bugün sizlerle beraber Manchester City Liverpool maçındayız. Biliyorsunuz İngiltere'nin artık final diyebileceğimiz bir maç. Final tadında bir maç. Bu maç o kadar önemli ki. Gerçekten şampiyonluğun belirleneceği maç bizleri bekliyor. Dilerseniz maça geçelim. Dilerseniz bu güzel maça başlayalım. Sevgili izleyiciler, hiçbir bilgi vermeden sadece maça odaklanmak istiyorum.
Hello and welcome to the Etihad Stadium. My name is Derek Ray, and sitting alongside me, ready to provide is Stuart.
Şampiyonluk maçında her şeyin, sezonun final maçı diyebileceğim bir maç.
And action.
Maça City başlıyor. İki takıma da başarılar diliyoruz. Kazanan şampiyon olsun diyoruz.
Good game. Great atmosphere inside the stadium.
Bu iki takım son 5 senede domine etti.
Some interesting matchups.
Özellikle Guardiola'nın gelmesinden sonra Klopp'la beraber ligi domine ediyor bu iki takım.
Football.
Robertson. Mane, Robertson, tekrar Mane. Fabinho. Jota. Cancelo hemen girdi araya, Jack Grealish. De Bruyne, Kevin De Bruyne arası bomboş. İlkay'a doğru bir pas. Fabinho da orada. Fabinho geriye doğru. Hata geldi. De Bruyne vuruyor, Van Dijk. Büyük hata geldi, Anderson.
Well, I think, Stuart, you have to feel for any defender charged with the task of keeping Mo Salah quiet.
Muhammed Salah. Jota.
He can be.
Diego Jota geliyor. Jota, Jota.
Leading.
Kalede baktı. Jota vuruyor.
Well, he didn't miss by very much at all.
Out. Güzel başladı maç. Diego Jota'nın şutu. Ederson. Kyle Walker. John Stones. İlkay iyi yere. Kyle Walker bir kez daha Riyad Mahrez. Kaçan bir isim var Walker. Olmadı o pas. İlkay. Şimdi attı bu sene İlkay. Mahrez geliyor. Riyad Mahrez geliyor. Mahrez arka tarafa baktı. Bernardo kafayla İlkay vuruyor. Alisson Becker. Van Dijk ilk 10 dakika heyecanlı başladı şampiyonluk maçında. Etihad'da oynanması da ayrı bir favori gösteriyor Guardiola'nın City'sini.
Van Dijk with it.
Van Dijk. Yerden Fabinho. İyi yere havadan Muhammed Salah. Cancelo oradaydı. Salah. Geriye doğru Fabinho. Bir pas daha geldi. Arnold. Cancelo orada.
Alexander Arnold.
Cancelo geçirmedi Arnold'u.
Block on the back of
Grealish çok şık bir çalım. Kevin De Bruyne. Havadan görür mü orayı gördü. Mahrez'in olduğu yer. Mahrez kafayla alamadı önüne. Van Dijk.
Robertson. Van Dijk boş alana gönderiyor Robertson. Fabinho, Henderson araya doğru. Jota geliyor. Diego Jota. Jota. Jota! Şampiyonluk maçında 1-0 önde Liverpool. Gol geldi. Diego Jota.
Well, here it is again.
Liverpool önde.
The defence is absolutely perfect.
Daha önce Liverpool'la Chelsea 2013-2014 sezonunda Gerrard'ın ayağı kaymıştı ve şampiyonluk gitmişti Liverpool adına.
Just it's a lovely goal.
O inanılmaz seri, geriden geldikleri bir seriydi. Yine bu sene 14 puan geriden geldi Liverpool. Bir hata yapmazsa bu maçı kazanıp şampiyon olmak istiyor. Tabii ki daha önünde bir serüven daha var fakat bu tarz maçları kazanmak çok kıymetli. Santra yapıyor Manchester City bir kez daha. Grealish. Jack Grealish.
Running with the ball confidently,
Grealish. Bakıyor arkadaşlar Grealish. Jack Grealish.
but really sticking to their task defensively.
Muhammed Salah. Geriye doğru Alexander Arnold. Muhammed Salah.
Henderson.
Fabinho. Yere Thiago. Jota'ya doğru. Laporte orada. Kyle Walker. Jota. Mane. Yine aldı John Stones. Çok tecrübeli John Stones. Rodri. Aradan Bernardo, İlkay. Tek toplar De Bruyne. Şimdi çıkarttı Jack Grealish'in olduğu yere. City geliyor. Jack Grealish geliyor. Orta geldi. De Bruyne'e doğru Van Dijk.
Absolutely nothing.
Cancelo, özür dilerim. Mahrez. Salah.
Henderson.
Baskı var. Thiago. Henderson.
Jota.
Jota, Mane. Mane geldi. Bu yerden. Ederson için rahat bir top.
Well, it wasn't a taxing save.
Cancelo. Jack Grealish'ten Kevin De Bruyne. Bernardo. Bernardo. Bernardo Silva bakıyor arkadaşın dağılımına. Bernardo Silva.
With the ball at his feet.
Bernardo. Bir çalım daha gelir mi geldi? Bernardo vuruyor. Alisson için rahat bir top.
And relief as the keeper holds on. Well, he reacts so quickly, doesn't he?
Alisson Becker. Hemen kullandı Van Dijk. Bernardo Silva girdi araya.
The ball again.
Rodri. Jack Grealish. Kevin De Bruyne. Aradan John Stones hızlı bir pas. Thiago. İlkay'da kaldı. İlkay. İlkay geriye doğru Kyle Walker. Kyle Walker bakıyor arkadaşlarının dağılımına. Cancelo'ya doğru bir pas. Cancelo geldi. Cancelo orta. Direkten döndü. Direkten döndü orta. Hızlı bir atak şansı. Muhammed Salah ve Laporte. Laporte. Salah. Jota.
Bernardo da kapattı orayı. Diego Jota araya doğru bir pas. Arnold.
Alexander Arnold.
Grealish orada. Arnold. Bir çalım Arnold. Arnold. Alexander Arnold geldi. Orta. Ederson.
Stop it going in.
Laporte. Şimdi kontratak şansı. Jack Grealish geliyor. City geliyor. Jack Grealish. Grealish yerde.
It's a terrible looking challenge and a big
Kaptan Henderson kırmızı kart. Derbide,
indeed. He's been given his marching orders.
daha doğrusu derbi değil, büyük maçta, final maçında, şampiyonluk maçında Liverpool 10 kişi.
Huge impact on this game.
Ve Diego Jota golün sahibi oyundan çıkıyor. James Milner oyuna dahil oluyor. Eski bir Manchester City'li James Milner, Cancelo, İlkay. Şimdi 10 kişi Liverpool, İlkay. Kyle Walker kafayla. Rodri, Rodri, Rodri çıkabilir oradan. Kyle Walker orada. Mane.
Referee has let the advantage Liverpool.
Thiago.
Almost at half-time and Manchester
Rodri, Rodri koşmaya çalışıyor. Thiago geriye doğru Fabinho.
as regards their first half performance.
Well, it's been a fairly even first half so far, but they haven't shown enough creativity, particularly in midfield, passes.
Baskı var. Thiago. Mane de oradaydı. Thiago havadan.
If they can get the ball into
Kyle Walker çok tehlikeli müdahale. Thiago vuruyor, Ederson. Gol gelse 2-0 olacak. Hemen kullandı Ederson.
has to make the keeper work.
Mahrez kafayla.
That's a tame
İlkay çıkartamadı topası.
It should be in possession.
Fabinho. Rodri oradaydı, James Milner.
Milner.
Milner. Cancelo orada. Cancelo geldi aldı. Jack Grealish'e bıraktı. 45+1. Jack Grealish geliyor, Arnold arkasında. Jack Grealish yerden Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne bir çalım denemesi yerde. Hakem ilk yarıyı bitirdi.
And the whistle is sounded for half-time in this game. Well, it's fair to say Mo Salah wasn't at his dazzling best in the first half. He knows he's got to up his game, Stuart.
Well, I think he's been a little bit off the pace today. Yes, he's been tightly marked, but he hasn't done enough to receive the ball in space. I think he's got to work a lot harder in the second half.
İkinci yarıya Liverpool başlayacak. Sevgili dostlar ve bu inanılmaz maçın ikinci yarısı başlıyor. İki takıma da tekrardan başarılar diliyoruz. 1-0'lık skor var. Chamberlain de girdi oyuna Thiago yerine. İki değişiklik hakkını kullandı. Liverpool derken Mane.
Geriye doğru Fabinho. Kyle Walker oradaydı. Mahrez geldi aldı. İlkay. Mahrez. Bernardo. Çıkarttı De Bruyne'a. Gol lazım City'ye. Mahrez geliyor. Robertson. Baskı var. Alisson hemen uzaklaştırdı. Rodri'nin baskısı var. Rodri. Bernardo Silva. De Bruyne. Yerden Rodri. Grealish. Jack Grealish! Yok böyle bir gol Grealish. 1-1 oldu. Grealish'in golü. Büyük maçta eşitlik yakalandı.
Well, we won't get tired of interplay around the box is wonderful.
Eşitlik sağlandı.
Shot could not be hit any with such relish.
Manchester City 1, Liverpool 1. Liverpool 10 kişi. Tam 90'a Jack Grealish'in golü 50. dakikada geldi.
Once more
Hemen santrayı yaptı City. Van Dijk.
1-1.
Taraftarıyla beraber tempoyu da arttırdı Manchester City. Guardiola vs Jurgen Klopp.
Alexander Arnold.
Arnold. Araya doğru De Bruyne. Rodri girdi. Rodri havadan Van Dijk'ın olduğu yere.
They were hoping for.
Arnold. Baskı var Arnold'dan. Orada Bernardo Silva. Touch City'nin.
It is to be a throw-in.
Bernardo Silva. Grealish. Jack Grealish. Çalım denemesi olmadı. Matip. Matip. Hemen yanındaki Milner. Arnold bir kez daha Milner. Yerden Salah.
Fabinho.
Fabinho. Önünde boş bir alan var Fabinho'nun. Rodri karşıladı onu.
But attacking
Yanında Salah. İçeride de Chamberlain var. Fabinho. Orta.
for Salah.
Cancelo'dan önce Ederson.
Being easy meat for the keeper.
Bernardo Silva. De Bruyne. Şimdi boş bir alan var. Grealish. Jack Grealish geliyor. City geliyor. Jack Grealish. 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 Çok kötü vurdu.
Fantastic counter-attack as they move to
Yine kendi denedi. Jack Grealish.
end product.
Well, everything but that shows how dangerous they are on the break.
Bu sefer çok kötü vurdu.
Well, as the stats tell us, they just haven't created enough chances.
Dakikalar 60'ı gösteriyor.
They need to get the ball into wide areas, get crosses into the box, and then get their front players attacking the ball.
5'e 3 şu sayıları. İki takımın da birer golü var. Bir kırmızı kart var. O da Anderson. İlk yarıda gördüğü kırmızı kartla 10 kişi bırakmış takımını. Mane. Bugün etkisiz isimlerden bir tanesi ve yine bir pas hatası. Bu arada Mahrez. Önünde boş bir alan var. Bernardo gördü. Bernardo'dan De Bruyne'a. De Bruyne geldi. De Bruyne bıraktı. Çok yavaş vurdu.
Save of the highest order.
Alisson.
Got his angles absolutely right, What a good save that is.
Robertson. Bu golde kaçar mı? Diyeceğimiz bir pozisyon.
Andrew Robertson.
Bu sıcağa kar dayanır mı? Diyeceğimiz bir Manchester City var şu anda sahada. İlkay baskı vardı. De Bruyne.
The ball.
Aymeric Laporte. İlkay. Yerden Bernardo Silva. Bernardo Silva bir çalım. Bernardo. Bernardo. Bernardo vuruyor Alisson. Neler çıktı neler.
Well, they haven't created too much lately, but the fans...
Son değişiklik, Gomez giriyor, Van Dijk çıkıyor. İlginç değişiklik. Jurgen Klopp'tan. De Bruyne. John Stones'a doğru. Laporte dokunamadı.
An awful lot of space to work with, however.
Phil Foden oyuna dahil oluyor İlkay yerine.
A change in the offing for City.
Guardiola'dan ilk değişiklik. Phil Foden Atletico Madrid maçında inanılmaz bir asist yapmıştı. Oyuna sonradan girdiğinde aynı bu dakikalarda girmiş 66-67'de.
It's with Fabinho.
Bu arada iyi pas Mane. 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 Çok güzel geçti Sadio Mane. İçeride kimse yok. Mane orta. John Stones. Rahat bir top Stones için. Phil Foden bir çalım denemesi olmadı. Chamberlain. Chamberlain araya atar mı? Cancelo. Penaltı beklentisi var. Hakem yok diyor. Ederson. Kyle Walker. John Stones.
Well, the atmosphere is electric at the moment.
Rodri. Havadan Cancelo'ya.
City reward with a winner.
Arnold izin vermedi pozisyona. Fabinho. Tempo arttı. De Bruyne. Rodri. Şimdi City geliyor. Phil Foden. Araya bıraktı Bernardo'ya. Bernardo baktı. Bernardo. Bernardo. Alisson. Bernardo Silva vurdu. Alisson Becker kurtardı işte burada. Jack Grealish. Korneri kullandı. Kyle Walker'a doğru.
Comes to nothing in the end.
Mahrez. Mahrez yerde. Jack Grealish. Mahrez. Çok güzel çalım. Grealish yerden çok kötü pas. Çok hızlı pas.
Routine. In truth, it wasn't. Needs to tread.
Kyle Walker baskı var.
It's going to run through to the
Dakikalar 77'yi gösteriyor. 3 değişiklik hakkında da kullandı. Liverpool tek değişiklik yaptı. Manchester City. Yerden Fabinho. Bir pas daha Robertson. Rodri. Rodri izin vermedi. Şimdi kontratak şansı. Riyad Mahrez geliyor. Mahrez. Mahrez geldi. De Bruyne de içeride. Mahrez'in ortası.
score a late winner.
Still not clear.
Baskı var. Fabinho.
Threat over for now.
Kyle Walker.
Oxlade-Chamberlain.
Bernardo Silva baktı. Bernardo Silva çalım denemesi olmadı.
Well, the fans are making so much noise here. They believe the winner's coming, but it needs a moment of inspiration for one of those players.
Phil Foden. De Bruyne direkt vurdu.
Finale we've got.
Alisson Becker.
It was going to take an audacious effort to beat the goalkeeper from there.
Çıkartmıyor Manchester City. Phil Foden. De Bruyne. Bernardo Silva'dan Riyad Mahrez'e. Mahrez. Mahrez orta açacaktı. De Bruyne offside olunca açmadı.
Have it once again.
Mane. Stones izin vermedi Kyle Walker'a. Kyle Walker bir top kaybı. Chamberlain. Stones orada. Mane geliyor. Dakika 88. Kyle Walker orada.
Well, he's got
Mane orta. Milner dönüp vuramadı. Rodri, Ederson neler oluyor? Kontratak şansı. Phil Foden.
margins.
Well, he has done well there.
Foden yerde kaldı.
They probably
Nathan Ake ile Sterling oyuna ayrılıyor.
get another chance now.
Manchester City'de iki değişiklik birden dakika 90'da. Jack Grealish ile Cancelo oyundan çıkıyor. John Stones, Phil Foden.
Manchester City still on the
Yerden harika bak. Mahrez, Alisson.
Well, it could have been, but for the offside flag.
İşte burada tek top Bernardo'dan. Offside. 90 artı kaç verilecek? 3 verildi. Son bir atak şansı olur mu? Beraberlik City'ye yarıyor.
Nearly worked out, but not quite.
Sterling. De Bruyne. Çok şık bir çalım De Bruyne. Kevin De Bruyne geliyor. Şimdi bıraktı De Bruyne Sterling'e. Sterling baktı. Sterling. Sterling yerden. De Bruyne bitiremedi maçı.
All square.
Well, top class save.
Korner. Gelin diyor.
One.
Herkese gelin diyor De Bruyne. Orta iyi yere. Ake. Ake vurur. Ve maç biter. Ake vurdu, maç bitti. 1-1.
At all.
Bu büyük maçta şampiyonluk maçında kazanan yok. Kazanan yok. Berabere bitir diyoruz. Harika bir maç oldu sevgili izleyiciler. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Herkese görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.